Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videoda Rebirth olan itemi normale çevirmeyi göreceğiz. Inventory'yi açtığımızda şurada Cross Exchange yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Sol tarafta zaten açıklamaları var. Burada P U S itemlerini falan değiştirmek için de kullanabilirsiniz. Burada bizim artı beş, yani şöyle Iron Impact artı beş var Rebirth olarak. Bu da zaten artı sekize denk geliyor. elli beş M coin istiyor. yüzde yüz geçer diyor. Sizce değer mi? Bazıları Rebirth demiyor. Artı yedileri Rebirth artı bir yaptıklarınızı bile artı yediye geçirebilirsiniz. elli beş M istiyor. yüzde yüz geçer diyor. Yukarıda seçenekler var zaten. Şuna bastığınızda geçti diyor. Elimizde artı sekiz Iron Impact'imiz hayırlı uğurlu olsun. Normal itemleri de Iron Impact atıyorum artı bir iken Exceptional olarak işte Shard olsun, Raptor olsun, onu da buradan aynı şekilde dönüştürebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.